Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve yepyeni bir videoya full full zırh deşmeli tek atmalı bamlı gümlü bir miss fortune videosuna hepiniz hoş geldiniz. Uy, çok iyi. Oo, oo, oo bebeğim. Uf. 5'te 5. Yeni eşyalarla fena akacağız. Baktım eşyalara şöyle üzerine sıçrayıp vuruş yapanı alabilirim. Bir bakalım oyunun devamında siz olsanız ne alırdınız Miss Fortune'a full full tek atmak için? Yorumda yazabilirsiniz. Farklı fikirleri de yazmayı unutmayın. Haydi bakalım videomuz başlasın. Karşımda Bora 531 var. Nick'ine baya büyük saygı duyuyorum kendisini şu anda. Kendisi tabii ki de Zed oynuyor. Şunu yedin mi Bora? Yedin oğlum, helal. Peki Bora şunu yedin mi kankam? Oy! Ben de senin canını yerim, kara hasatımı verdi direkt, ne güzel. Peki Bora kankam. Yok, onu yemedi, onu yemedi. Bu sefer yemedi. Acaba Bora kankam bunu yiyecek mi? <laughs> Çok güzel ya. Çok eğlenceli bir fortune. Kankam şöyle ne dersin? Tık bir tane daha, çok güzel. Galiba tutuştur almadığıma pişman edecek beni Bora 531. Oo, Kayn geldi. Kayn sinirli geliyor.
Nope.
Aynen. Gel kankam. Korkmuyorum, yok. O kadar değil ya, abartma. Tek bir flash. Ne oluyor? Helal oğlum Volibear, çok güzel. Bakalım Bora şu anda ne yapıyor? Evet, Bora'dan bir full combo yedik arkadaşlar. Bora beni kesmeye niyetli gibi. Bora beni kesemedi. Aynen. Canım çok az şu an ya. Bora'dan her saniye tek yiyebilirim şu anda. Tık. Oy, helal oğlum Bora. Tık. Bora kankam şunu bir al. Ay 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 ay, yapma o flash'ı atma ama. İşte o flash'ı atma ya. Peki Bora kankim burada mı benim? Yok. Kayın burada, hop. Ben kaçar ya. Ben kaçar, ben kaçar, yok. <clears throat> Kankim biraz sıkıcılaşmaya başladı ya. Ne diyorsun Boracım bu konu hakkında?
Şunu alsana bir. Ohohohoho. <laughs> Çok tatlı ya. Miss Fortune'u işte bu yüzden çok seviyorum. Kararma diye bir eşya varmış da o kalkan malkan veriyor. Ben kalkan işine hiç girmeden full hasar kasmak istiyorum. Arkadaşlar galiba şu Draktar yoğumu falan filan o şekilde ilerleyeceğim. Evet, bir Kayseri'nin fazlasıyla mutlu rüyası. İkinci barikatımı alıyorum şu anda. Bir kill parası da buradan aldım. Ne güzel para veriyor şu barikatlar ya. Wild Rift'te de böyle olsa keşke. Bora geldi. Kankam öldün.
I'm dying.
Öldün.
Help me.
Ha. Öyle diyorsunuz yani. Oo. Komboyu yedim. Bora geliyor şu an. Bir de stun yiyeceğim üstüne. Tık. Bora yolunu şaşırdı galiba. Girerim. Kalkanla beni. Devam. Aman. Aman ölmeyeyim. Aman sakin. Evet.
Kimsiniz lan?
Şöyle bir alsanıza bunu. Oo, çok güzel. Of, doğru zamanı bekledim. Tam doğru zamanı bekledim. Çok güzel oldu. <clears throat> Evet, Bora Adana Bıçak Show build'ini yapıyor. En sevdiğim build'lerden bir tanesidir bu arada, şakasız. Evet Boracığım, gel bakalım. Gel bakalım güzel kardeşim benim. Evet, çok güzel.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Çok güzel.
Ben DJ Dikkat.
Gel kankam. Oo! Öyle böyle diyorsun yani. Tamam kankam, evet. Görünmez Miss Fortune hilesini açmış bulunmaktayız şu andan sonra. Şurada bir Lucian görüyorum. Bir ulti bence o adama çok yakışacak. Bir ulti bence çok yakışacak Lucian'a. Kankam ne haber? <laughs> Milyonlar öldürdü zaten. Sonuna kadar götürdü adamı. Aha, Alistar. Ne haber? Yok, Alistar beni sevmiyor ya. Alistar beni sevmiyor. Evet. Bu olaya gireceğim. Bu olaya gireceğim. Geldim geldim geldim. Geldim. Bu du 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 du. Aha. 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 Kayma ama ya. Kanka şöyle sektirsek. O da mı olmuyor? Yok, olmadı. Ne yapalım? Kulede bir deneyelim bari. Peki şöyle bir şey yapsak. Kankam ne dersin? Heh. Şöyle. Puh. Tık. Çok güzel. Çok güzel. Biraz da buradan barikat toplayalım. Bir tane daha alsam yeterli. Alamadım. Yardım.
Devam. Sorun yok. Tık. Hadi bakayım. Tamam. Base'e gidiyorum. 3K. Aman aman buraya gelen var. 3K para var cebimde. Çok iyi para gerçekten şu an. Aha. Adam gördüğü gibi kafayı koyuyor ya. Ultiyi attı mı o? Aha yetiştik ki. Yetiştik yetiştik. Lan oğlum neymişsin ya? Ne kadar çok yürüme hızı aldı oradan buradan bu adam. Volibear gelecek. Sert yap Volibear. At kanka ultini. At ultine. Helal oğlum. Vur ultiyi. Vur. Al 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 al. Oh. Oh çok güzel. Çok güzel. Bence burada bir çok konuşamadım. Tahsildar alıp tamam ayakkabım yok ama şu Q'yu sektirerek abi birine tek atmak istiyorum. Yarı canına falan tek atabilirim. Harbi bir de kritik vurursa Kara Hasat'la beraber net tek atarım. Çok merak ediyorum. Onu denk getirmeye çalışacağım. Ne oluyor lan? Bir flash sesi duydum. <laughs> Volibear flash atmış. Kanka bu ne? <laughs> Niye böyle bir flash attı acaba? Kayn geldi buraya, tamam. Oo, Alistar da geldi. Ben kara hasatımı alırım. Oy. Tamam. Al kankam. Hop. Bas gaza hadi. Ya ayakkabım olsaydı şu an çok güzeldi biliyor musunuz? O ayakkabıyı almadığıma pişman olacağımdan emindim. Kankam daldık biz buraya. Biz buraya daldık. Çok güzel. Buna da aa, ne yapıyorsun? Ultisine geri döndü ya. Ne oluyor? Var ya Zed benim double up'ı yese şu an öldü ha. Şunu yese. Tamam. Ya. İstediğim güzel kadar güzel tek atamadım ama olsun. Şunu bir yesene kanka.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Oy, çok iyi. Lan.
Kara köpek seni.
<laughs> Otomatik vuruşu öldü ha. Ben bile sıkmadım. Tıklamadım bile çara. Otomatik vuruşu öldü. <laughs> Evet gel bakalım. Şunu yesene. Hadi be. Ben tek yersin diye düşündüm. Kanka sana yaşamana izin veriyorum. Orada tek yemedi ya, yaşamasına izin verdim. Şu yukarıdaki olaya gireceğim. Çok güzel. Acayip tek atmalık bir olay var orada. Natiye. Nati yapma Natiye. Oo, tam istediğim bir tane Q'ya iki tane adam öldü. Bir taşla iki kuş gerçek anlamda. Uf, çok güzel. Miss Fortune Wet Dream ya bu. Harbiden Miss Fortune'un Wet Dream'i. Ne oldu, adamlar sur mu verdi? Üstüme flash falan atılıyor burada. Bak ya. Maviyi salmadım ya, kırmızıyı çalıyor benden. <laughs> Ne oluyor? Kanka ne yapıyorsun? O kadar da değil istersen yani, değil mi? O kadar da değil yani, değil mi? Bu ne yapıyor? Evet. Tamam. Sen de gel kanka. 3'te 5. Penta. Pentam var. Pentam var. Harbiden pentam var. Hadi oğlum. Hadi. Oo bebeğim. Uf. 5'te 5. Aa çok güzel. Ya penta atmayalı bayağı olmuştur rolde galiba. Hatırlamıyorum da. Acayip keyif aldım ya, öyle böyle değil. Ve evet, sur verdiler bunun da üstüne. Gerçekten çok güzel oyundu. Umarım beğenmiş, keyif almışsınızdır. Farklı fikirleri yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğeni atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.